Patates takaslayarak iPhone 16 Pro Max alıyoruz Part 18.
Patates takaslayarak iPhone 16 Pro Max alıyoruz Part 18.
Ve bu aldığımız iPhone aranızdan bir takipçimize hediye edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bugün bizden en çok istediğiniz şeyi yapıyoruz ve elimizdeki bütün ürünleri iPhone 16 Pro Max ile takaslamayı deneyeceğiz.
Evet, deneyeceğiz.
Bakalım başarabilecek miyiz? Sizi...
Ben tanıyorum sizi.
<laughs>
Kusura bakmayın. Sağ olun.
Tamam. İyi sen.
Sana yeni bir takas teklifiyle geldik.
Ne oldu?
Bir tane iMac'imiz var.
Kulaklık. Bir de bunun saç düzleştiricisi.
Dyson.
Tamam.
Biz bunların karşılığında senden iPhone 16 Pro Max istiyoruz.
Şimdi şöyle, iMac benim elimde var. Satamıyorum.
Olmaz mı bunlarla?
Elimde var. Ben de satamıyorum ya o iMac'i. Gitmiyor.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ederim. Başka zaman inşallah.
İnşallah.
Tablet vermişti, şuraya girelim.
Hadi bir de oraya soralım bakalım.
Deneyelim hadi.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin, sağ ol.
<laughs> Hatırladın mı bizi?
Hatırladım, hatırlamaz mıyım? Takip ediyorum hala.
Daha önce gelmiştik sana. Şimdi dedik buradayken bir daha bir gelelim. Belki bizle bir daha bir takas yapar.
Bir takas daha mı? Güzel.
İster misin?
Olur yani.
Sen görmüşsündür ama bizde...
Yo, gördüm bunları aldığını.
Evet, bizde...
Şunlara yetişemedim galiba.
Bizim sana bir teklifimiz var.
Nedir?
Evet.
<laughs> Bugün bunları verip 16 Pro Max istiyoruz senden.
16 Pro Max. Bu sıfır kapalı kutu değil mi?
Aynen.
Evet evet. Hepsi öyle. Çok istiyorlar bizden. Dediler deneyin artık. Biz de dedik çıkalım, takipçilerimizi dinleyelim, soralım.
Evet, çıkalım bir soralım dedik. Aynen.
Yani şöyle, takipçiler zaten çok güzel yorum yaptı benim için. Hani ben
Evet, biz de gördük.
Evet, seni çok sevdiler.
Aynen, seni çok...
çok yani öyle çok mutlu olmuştum. Şimdi takipçiler istiyor diyorsunuz 16
Evet, onlar istiyor.
Evet.
Pro Max'i. Yani olur ya, yapalım.
Harbi.
Vallahi yapalım.
Ciddi misin?
Vallahi yapalım. Ah.
Oha.
Türkiye cihazı vereyim sana, 2 yıl garantili 16 Pro Max.
Cidden veriyorsun değil mi?
Vallahi veriyorum.
Bak geri vermeyiz sonra.
Yok yok. <laughs>
<laughs> Biz şu an çok şaşkınız ve çok mutlu ettin bizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi rica ederim.
Çok sağ ol.
Yani şeyi ben de çok şaşkınım şu an. <laughs>
Dediniz 17 çıkacak, 17 çıkacak, çıkmadan aldık.
Vallahi. Ya çıkmadan aldık aynen. Bitti.
Seri bitti. Seri bittiği için birazcık üzgünüz ama çıtayı yükseltip yeni bir seriye başlayacağımız için de çok mutluyuz. Ve aranızdan birine gideceği için daha da mutluyuz.
Yanlışlıkla açacağım <laughs> oyunu.
Bence de. <laughs> Sırada bunun sahibini bulmak var. Bizi takip etmeyi unutmayın.